Merhaba arkadaşlar, hayırlı cumalar. Patates graten yapacağım. Ee, kuzu file, yanına haşlama pilav yapacağım. Size grateni göstereyim dedim. Çok pratik oluyor. Genelde e, et yemeklerinin yanında hep yapıyorum. Hoş geldiniz. Sesim geliyor değil mi? Patatesleri böyle dilim dilim keseceğiz. Özlediniz mi canlı yayınları? Evet. Patatesleri dilimledim. Üzerine tuz serpeceğiz. Varsa muskat nus kullanın. Koku ve lezzet veriyor. Ve karabiber. Karıştırayım elimle güzelce. İsteyen sarımsak da kullanabilir. Ben tercih etmiyorum pek. Hafta sonları kullanıyorum sarımsağı. Kullansam da tüm kullanıyorum sarımsağı. Onun için koku fazla vermesin diye. Ve bir kutu süt kreması dökeceğim. Bunu direkt fırına girmeye hazır. Bir on beş dakika piştikten sonra tekrar fırından çıkartacağım. Üzerine kaşar rendesi serpip tekrar fırına vereceğim. Biraz sonra fırına vereceğim. Beraber isterseniz pilav yapalım. Ne dersiniz? Sebze haşlayacağım tavada.
Evet, sıvı yağ dökeceğim. yüz seksen derece fırına koyalım. Evet. Sebzelerimi de haşlamak için sıcak suyumu koyuyorum. Tuzumuzu da ilave edelim. Kapağı kapatalım arkadaşlar. Tarif linklerimizi bıraktım. Bakabilirsiniz resimlerimize. Daha önceden yaptık çünkü bütün tarifleri. Demir döküm tava kullanacağım kızartmada. Etin suyunu salmıyor, daha yumuşak pişiriyor eti. Pirinci ben çay bardağı kullanıyorum kişi başına. Ve iki kat da e, su kullanıyorum ölçüyü. Pirinci daha önceden ıslattım. Yıkadım. Tel şehriye olur, arpa şehriye olur. İstediğiniz makarna yıldız kullanabilirsiniz. Kavuracağız. Merhaba, hoş geldiniz. Patates graten yaptık. Çok kolay ve acayip lezzetli oluyor. Süt kremasıyla patates yani e, çekiyor ve onun şeyle pişince çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Et yemeklerin yanında çok yakışıyor. Evet, çay demliklerim. Ben de çok seviyorum. <laughs> Konya'dan. Bakır.
Sizlerde ne var arkadaşlar? Menülerinizde neler var? Bizim burada öğleye daha bir, bir buçuk saat var ama ben şimdi hazır yapıyorum. Havalar çok soğudu burada. Sanki kış geldi. Geceleri iki üç derece, gündüzleri on on iki. Sobalarda kaloriferleri açtık maalesef. Suyunu verene kadar duralım, sonra kapatalım arkadaşlar. Pişince size tekrar gösteririz. Veya kısa bir video hazırlarım, öyle gönderirim. Evet, yeterince güzel kavrulmaya başladılar. Biraz daha renk alsın. Pirinçleri ilave edeceğim. dört bardak pirinç kullandığım için sekiz bardak su ölçtüm. Ve bir bardak da e, makarnası için ekstra yapacağım. dokuz bardak.
Et suyunuz varsa et suyu kullanın arkadaşlar. Ben çıkarmayı unuttum. Buzlukta vardı. Aklıma şimdi geldi. Ve tereyağı üzerine koyacağım. Tereyağı olduysa. Gel bakayım. Bir parça tereyağı. Tuzuna bakayım. Biraz az geldi. Evet. Tamamdır. <laughs> Suyunu çeksin. Orta ateşte pişireceğim. Ve sonra sonra sebzelerimiz haşlanmaya başlıyor. Fırında gratenimiz pişiyor. Bir on beş dakika sonra çıkartıp üzerine kaşar rendesi dökeceğim. Gerekirse biraz daha krema dökebilirim. Ve demir döküm tavamızda etleri kızartacağım tereyağı ile. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sizlere sonra tekrar bağlantı yaparım veya çektiğim videoyu tekrar paylaşırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sayfamıza değerlendirme verirseniz çok mutlu olurum. YouTube ve Instagram kanalıma da beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.